Pisagor'un 2500 yıl önce icat ettiği adalet kupası ters çan biçimindedir. Peki kimdir bu Pisagor? Pisagor, sayıların babası olarak bilinen ünlü bir matematikçidir. Kupanın altında bir delik vardır. Ancak sınırları aşmadığınız sürece kupa içindeki su dökülmez. Bu sınırdan fazla doldurursanız içindekiler alttaki delikten tamamen akar. Hadi şimdi yapımına bakalım. Merhaba. Adalet Kulesi yapımı için gerekli olan malzemelerimizi sıralıyorum. Makas, bant, patafix ya da oyun hamuru da olabilir. Böyle pet şişeler, pet bardaklar. Pet şişe de olur dediğim gibi, karton bardak da olur. Fark etmez. Ben göstereceğim için şeffaf kullandım şu an. Onun dışında başka da bir malzemeye ihtiyacımız yok. Bir de pipet tabii ki. Şimdi bu malzemeleri kullanırken öncelikle pet şişemizin, pet bardağımızın altını, orta kısmını işaretliyoruz ve bunu bir makas yardımıyla deleceğiz. Deliğimizin büyüklüğü pipetimizin içeriden geçebileceği şekilde olması bizim için yeterli olacaktır. Şimdi bunu keselim buradan. Kestikten sonra şöyle kestim. Bu bakalım yeterli olacak mı, buna bakıyorum. Şurada pipeti geçirmeye çalışıyorum. Demek ki biraz daha büyütmem gerekiyor. Evet, bu sefer oldu. Şimdi biz bu pipetimizi bu şekilde geçebileceği büyüklükte yaptım. Şimdi şu şekilde bir pipet olması daha kolayımıza gelecek. Şimdi ben bunu içeri doğru gömdüğümde şurada fazlalığım var. Bunu bir kupa gibi gözüksün istiyorum ve o yüzden şuradan şöyle kesmem yeterli olacak. Şimdi şunu keserken şunun sınırını, bardağın sınırını biraz daha yüksekte olabilmek için bu kestiğim parçayla şunu uzatıyorum. Şunu da şu şekilde iç içe.
Fazla oldu. Şunu da biraz şuradan şöyle keseyim. Evet. Şimdi bu pipetimi tekrardan geçiyorum ve bunu. Şimdi bunun bu şekilde durmasını istediğim için bakıyorum şuradaki bantımdan bir parça kopartacağım. Bu koparttığım parçayı bu ikisine bantlayacağım. Yine buradan bantladım. Şimdi ben bunu şey istiyorum. Şu hem içinden hem dışından, şu dışarıdan keserken hafif çatlaklıklar oluştu. Bu çatlaklıkların su sızdırmasını istemediğim için dışına da yapıyorum aynı şeyi. Dediğim gibi oyun hamuru da kullanabilirsiniz. Bu şekilde hazırladım. Aslında şu an adalet kupam hazır.
Şimdi burada gördüğünüz gibi pipet bardağın sınırının altında kaldığı zaman, yani şurada alt kısımda kaldığı zaman deneyimiz daha kesin bir sonuç verecektir. Şimdi ben bardağa suyumu döküyorum. Herhangi bir şekilde su dökülmüyor. Şuradan da görüyoruz. Şimdi dökmeye devam ediyorum. Yine dökülmüyor. Ama sınırı aştığım zaman sınırı aşıyorum ve suyun aktığını görüyoruz. Ve bu tüm su bitene kadar bu şekilde devam ediyor.